Ne habersiniz? Bayağıdır video gelmiyordu değil mi? O zaman şöyle bugün bir İstanbul vlog yapalım. İstanbul'a da yeni geldim. Bir Antalya'ya gittim geldim. Ah, öyle. Hadi o zaman biraz East vlog. East vlog kosmos kos kos tappa. Evet, yataktan kalkındı. Fark ettiğiniz üzere ufak bir iğrenç bok gibi. Neyse, sıkıntı yok. Peki bu poğaça simidin yanında en güzel ne gider? İçecek olarak 1, 2, 3 çay. Ama ne çay? Kimse bunu beklemiyor. Hazır mısınız? Tamamdır, şurası yırtılmış. Puh! Azerçay.
İs kuru demliğe her 200 mililitre su için 2 çay kaşığı çay koyulmalı. Üzerine taze kaynamış su ilave edilerek 7-8 dakika demlenmelidir. Havanın nispi rutubeti 70'den çok olmadığı kuru ve titiz yerde saklanmalıdır.
Şimdi şu çayı bir demleyeyim, kahvaltıyı yapayım. Sonra bir spora gideceğiz. Ondan sonra artık kombin değişikliği yapma sırası geldi. Bundan sonra nice abilerimin önerdiği gibi siyah ağırlıklı giyinmeyi tercih edeceğim. Bakalım bu bize nasıl bir hava katacak. Ya ben kahvaltı yapmadan önce çekecektim. Ne yaptım falan. Bir bu kaldı ya. Bir tane şey. Kaşarlı poğaçamsı, sandviçimsi. Bir tane Azerçay. Video. Ve ben.
Uyamazlarsa kendilerini kötü hissediyorlar. Eğer açık saçık giyinmekse bu modaya uymaları lazım. Bu modaya
Şimdi fitness'a gitme zamanı. Dün göğüs, arka kol yaptık. Bugün sırt, ön kol yapacağım. O kadar.
Evet. Bugün sırt günü. Biraz önce gösterdiğim hareketle başladık. Şimdi şu çekme muhabbetini yapacağız. Dün de geldiğimizde şey yapmıştık. Göğüsle arka kol. Şu an fena yanıyor. Şimdi bugün bir de sırtla ön kol yapacağız. Çok açma. Aynen.
Here we have a wild Boran Koyuncu in his gym habitat, and he is lifting the weight. Do you see? He seems to be struggling very much, but it is okay. No pain, no gain.
Ses niye çıkmıyor? Bisiklet yapalım. Şu göbeği eritmek lazım ya. Evet, Beyaz'la beraber 3 günde bir ara vererek haftada yaklaşık 6 gün idman yapmaya karar verdik. Tamam mı? Yaklaşık değil, hatta direkt 6 gün. Aslında 6 gün olmuyor çünkü 8 gün olması gerekiyor. Neyse, orası çok önemli değil. Öyle yani. Yazın başlangıcına ya kışın sonuna fena bir fit bir şekilde girmek istiyoruz. Umarım başarırız beyler, bayanlar. Merdivenden kayanlar. Spor sonrası geldik. Mikele. Bir tane arkadaşı bekliyoruz. İsmi Burak Akverdi. Molof'a gideceğiz. Ama o da kendi bir arkadaşında sabah kahvaltısında olduğu için arıyoruz, açmıyor. Mesaj atıyoruz, dönmüyor. Ne yapmamız gerekiyor?
We just came to the Mall of Istanbul, guys. We are looking for some pants from Bershka.
O ne var ki? Magnolia mı?
Magnolia Bakery.
Magnolia Bakery.
O bayağı güzel bu arada orası.
Ha bakalım.
Sana şunlardan alayım mı?
Al kanka ya. İyi olur.
Yakışır sana. Bakayım sana. Bir şey değil mi? Taksana şunu bir.
O beni prenses peri.
Ananı sikeyim, çok yakıştı.
Tatlı oldun mu?
Bir de beni çek. Yakıştı mı?
Kanka oldu.
Harbi mi? Kanka harbi çocuksun ya.
Manuel El Fanı.
Ki. Ve şunu gör ne hissedersin?
Kanka çok iyi olur ya. <laughs>
Bir şey değil mi? Kaç metre? 10.
Abi 10 var ya.
Ne 10'u lan?
Bir 15. 20.
Ne oğlum, 20'si vardır.
20.
30 metreye kadar falan vardır. Senin boyun maksimum 1.
Hadi
Senin boyun maksimum 1.74 falandır. Bak gel bir gel bir gel bir gel bir.
yani sıç Sıç amına koyayım.
Bak dur bir yanımda. Ben niye yemekten önce çekemiyorum ya?
Bak bu.
Güzel duruyor. Böyle. Evet.
Abi benim şey film bitti.
Yarram yiyordu. Yemek sonrası çilekli milkshake.
Solmadan gel artık aşkımın gülü.
Hadi gidelim Belçika hadi.
Ah. Sen beni tanımazsın, severim de söylemem.
Sen beni uzak sanırsın, bilirim söz dinlemem.
Çekiyorum çekiyorum gelmiyor da. Harbi çok zor ha. Vallahi zorluyor. Yosun tutmuş. Eve gelin de. Ev yanay ya. Dışarısı buz götürüyor ama ev yanay. LOL oyun bulundu. Böyle. Yarın okul başlıyor.
Yorucu ya. Allah. Bir şey yapmasak da hastaneye git gel sabahları falan yorucu ya. I don't wanna Valentine. But I wanna Valentino. BTV bu video buraya kadar da. Umarım beğenmişsinizdir. Sıradan bir öğrenci, üniversite öğrencisi günü. Beğenip like atın. Abone olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.